Bu hayvan bence. Ben her hayvanı besledim. Ancak bu mast kazı çok bakım basit, az yemek yiyen, kabiliyeti gayet iyi olan, kendi kendine yayılabilen, hiç bakıcıyla falan işi olmayan, yırtıcı bir hayvanın yaklaşamayacağı, güzel, çok değerli bir hayvan bence. Biz bu işe girmemizdeki sebep bütün hayvanları denedik biz. Keçisi, koyunu, danası hepsini yetiştirmeye çalıştık. Yem maliyetlerinden bıktık. Yapamadık yani. Bir şekilde gücümüz yetmedi. Bir yerde pes ettik. En son pes ettiğimizde bakıcılarla özellikle uğraşmak çok zor oluyor. Bakıcılarla kavga ediyorsun. Bakıcılar beğenmiyor. Verdiğim maaş 5-6 bin lira, onu beğenmiyor. Yem yetişmiyor. Bir yerde sıkılıyorsun. En son kızdım. Bütün hayvanlarımı sattım. Büyükbaş, küçükbaş ne kadar hayvanım varsa. Artık dedim hayvan işini bırakacağım. Ancak belediye başkan yardımcısı Mustafa Erdoğan var Bekilli ilçemizin. Ender dedi, Mast diye bir ırk var dedi. Kaz ırkı dedi. Bakıma gerek yok. Yemi az yer dedi. Bir dene istersen bir bak dedi. O gün araştırdım akşama kadar internet üzerinden. Çok da bilgim yoktu. Daha önce hiç yetiştirmemiştim. Ancak buldum, bir özel bir ırk olduğunu öğrendim. Orijinal ırk olarak mast kazı alıp geldim. 50 adet. 50 adette başlamak istedim. Kendimi göreyim dedim. Ne yapabilecek, nasıl olacak. Fazla bir sermaye yatırmadan 50 tane ufak bir sürüyle başladım. 50 tane kazdan 900 kadar yumurta aldım. Bunun 800'ünü çıkartmayı başardım. 500 tane kendim anaç ayırdım. Geri kalan 300'ünü eşe dosta dağıttım. Hala yumurtlamaya devam ediyor. Yani ben hiç bu kadar büyüyeceğini, bu kadar uzun, yüksek bir gücü olduğunu bilmiyordum bu kaz ırkının. Kaz ırkının değerli olan yeri etinden çok tüyü ve ciğeri çok daha değerli. Ama Türkiye'de tabii kullanılmıyor. Türkiye'de böyle bir pazar yok. Kaz etinden sucuk yapılıyor. Sucuk yağı donmuyor. Yani değişik bir hayvan. Gayet insan vücuduna yararlı şeyler taşıyor. Mineraller taşıyor, vitaminler taşıyor. Yani bildiğin kırmızı etten, kırmızı etin kolesterolsüzü gibi diyebiliriz yani biz buna.
Yani bizim şu anki hedefimiz 500'dü. 500'e ulaştık. Gelecek sene 1 milyonluk satış yapmayı planlıyorum. Civciv, yumurta, anaç olarak satış yapmayı düşünüyorum. Bu hayvan günlük 100-200 gram arası yem tüketmekte ve bu yem tüketimi büyük başa veya küçük başa kıyasladığın takdirde çok çok büyük bir fark ortaya çıkıyor. Yani bakımı muhteşem derece basit. Bekilli ilçemiz bizim şarabıyla, sirkesiyle, üzümüyle meşhur bir ilçemiz. Bu kaz üretimi Bekilli ilçesine bir alternatif olabilir. Ocak-Şubat aylarında başlıyor yumurtlama. 3-4 ay sürüyor. Bu sürede de 50-60 adet yumurta veriyor bir kaz.